Tebrik ederim.
Sağ olasın kardeş. Göster bakalım yüzüğü Kristina Hanım.
Tebrikler. Bir yastıkta kocayın Ayaz abi.
Zehra ne oldu? Ne dedi doktor?
Kontrole çağırdılar. 3 ay süründürdüler ama senin adını duyunca hemen randevuyu verdiler.
Sonuçlar gelince haber ver ha.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Gülizar abla, ta geldin Frankfurt'tan ha.
Gelmez miyim Ayaz Bey? Siz bizim yüzümüzü güldürdünüz. Allah da sizin yüzünüzü güldürsün. Allah tuttuğunuzu altın etsin.
Aman estağfurullah. Sibel, Rüya nerede? Demin buradaydı.
Odasına çıktı, gelir birazdan.
Hı.
Esselamun aleyküm.
Aleykümselam. Nerede kaldın?
İşlerim vardı.
Hallettin. Geliyorsun.
Geliyorum.
Yarın.
Yarın.
Karım olmaya.
Karın olmaya.
Yarın Allah'ın izniyle görüşeceğiz Yasemin. Kokunu duyacağım. Yürüyüşünü bileceğim. Kocan olacağım senin.
Boran.
Yarın alanda bir bacımız olacak. Bizden biri. Seni bulur. Sınıra beraber gelirsiniz. Anladın mı?
Annem.
Sen hele gel. Ben istediğini bulacağım.
Boran.
Allah'a emanet ol.
Boran bir dinle. Orada mısın Boran? Boran bir dinle. Az kaldı annem. Geliyorum.
Bir hafta gidip geleceğim. Bu Almanlar da balayı adet. Şimdi gitmezsek olmaz.
Biliyorum.
Oy. Biliyorsun da niye düşürdün o güzel yüzünü?
Bir şey söylemedin.
Ne söylemedin? Gene döndük başa. Kızım, kaç sefer sordun, kaç sefer sana söyledim. Annem vefat etti, tası tarağı topladık, taşındık Berlin'e. Bitti.
Ondan önce İstanbul'da.
Ne ondan önce? Sahtekarın biri televizyona çıktı diye.
Babam. Bak zor bir doğum olmuş. Annem baygın düşmüş. Sen beni alınca da beni doğurduğundan habersiz.
Kalkmış Suriye'ye gitmiş. Ha Rüya?
Çünkü ben öldüm zannetmiş. Çünkü ebe ona öyle söylemiş.
Nerede bu ebe kadın? Bunca zaman aradın sordun. Nereye kayboldu?
Baba.
Kim büyüttü seni Rüya? Kim baktı sana? Kızım. Hı? Kim yıkadı seni? Saçlarını ördü. Sabahları okula kaldırdı. Ateşin çıktı. Kim nöbet tuttu başında? Sen bana mı inanıyorsun? El alemin kadının lafına mı? Sana ne anlattıysam o Rüya. Ne anlattıysam o. Daha da bana bunu sorma.
Ayaz.
Ein Moment bitte.
Geç kalıyoruz.
Hacer Hanım, Rüya sana emanet.
Hiç kahırlanma.
Yalnız ben birkaç gün Katyalarda kalacağım biliyorsun.
Tamam, Hacer ablanı ara, haber ver.
Tschüss Hacer Hanım.
Hadi bakalım su gibi gidin, su gibi gelin.
Abi Yasin'le konuştum. Arazinin sahibini alacaklar.
Hiçbir mania, hiçbir engel istemiyorum.
Merak etme abi.
Adamı alın, yolu açın.
Tamamdır.
Rüya.
Tam ortasıydı kanım, tam atmıyordu canım.
Rüya.
Sen şifa gibi yağıp bir kızı sevindirdin. Baba, unutur mu elim sıcağını elini, annemsin. Baba, ne tuhaf yer.
Yüzü ne çok üzüntüsü, sen halledersin.